Acıpayam Belediyesi tarafından sıfır atık projesi kapsamında pazar yerlerinden toplanan atıklar ile sokak ve parklardaki bitki yaprakları faydalı ürün olarak doğaya kazandırılıyor. Belediyenin temizlik işleri personelince toplanan organik atıklar çöpe gitmeyip gübreye dönüştürülüyor. Sıfır atık hedefiyle doğadaki atıkların geri kazanımını hedefleyen belediye, çevre mühendisi Eylül Merve Günay'ın gerçekleştirdiği proje ile Acıpayam Belediyesi kompost tesisinde işliyor. Atıklar yüzde yüz doğal gübre olarak paketlenip belediyenin park ve bahçeleri ile okullarda kullanılıyor. Acıpayam Belediyesi Çevre Mühendisi Eylül Merve Günay, Acıpayam Belediyesi olarak Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızdan hibe ile almış olduğumuz kompost makinemizi kullanmaya başladık. Yaklaşık altı aydır kullanımda olan makinemizden yüzde yüz organik gübre elde ediyoruz. Bu sistem sayesinde kapalı pazar yerimizden çıkan meyve sebze atıklarımız, park bahçelerden çıkan atıklarımız ve yollardan topladığımız yapraklarımızı çöpe göndermek yerine değerlendiriyoruz. Böylece sıfır atık projesi kapsamında çöpe gönderdiğimiz atık miktarını azaltmayı hedefliyoruz. Tüm mahallelerimizde organik atıkların ayrı toplanması planlanmaktadır. Şimdilik ürettiğimiz gübreleri okullarımıza sıfır atık ve iklim değişikliği eğitimi için gittiğimizde hediye ediyoruz dedi. Acıpayam Belediye Başkanı Hulusi Şevkan da belediyenin çevre mühendisi ve ekibine teşekkür ederek çok güzel bir iş çıkarmışlar. Bu sıfır atık için çok ciddi bir adım. Pazar yeri atıkları, park bahçe ve tüm alanlardaki dökülen yapraklar artık çöp değil organik gübre haline getiriliyor ifadelerini kullandı.